Evet arkadaşlar, bugün belediye başkanının temizlikçisi oldum ve onun böyle odasını, belediye başkanlık binasını düzenli olarak temizliyorum. Maaş alıyorum ve para kazanıyorum arkadaşlar. Şunu temizleyelim. Tamamdır abi. Of, cillop gibi oldu vallahi billahi ya. Cillop gibi oldu. Bir de şurayı temizlesem mi arkadaşlar? Burayı hiçbir şey demedi belediye başkanı ama ulan ne oluyor, yanlışlıkla kırdım. Burayı da temizleyeyim bari.
Hop hop hop, ne yapıyorsun orada? Oraya giremezsin Ferited, kapat orayı.
O başkanım kusura bakmayın. Burayı da temizleyeceğim zannettim.
Bak Ferited, köyün bu binadaki her yeri temizleyebilirsin. Ama o odaya giremezsin. O odayı temizlemene gerek yok, tamam mı?
Tamam başkanım, bu odaya girmeyeceğim hiçbir şekilde. Tamam, girmeyeceğim.
Aynen öyle, girmeyeceksin.
Peki bu odada ne var başkanım ya? Niye giremiyorum ben bu odaya?
Seni ilgilendiren konular değil, tamam mı?
Peki başkanım, bakın tertemiz yaptım bu arada. Balkonda falan da temizledim. Ona göre siz değerlendirirsiniz.
Maşallah etrafta bir tane bile toz yok. İyi temizliyorsun. Al bakalım. Maaşın burada.
Vay be, teşekkür ederim. Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Gel bakalım, beni takip et. Şimdi benim kişisel odamı da temizleyeceksin.
Tamamdır başkanım, temizlerim, sıkıntı yok. Kişisel odanızı da temizlerim. Ana, burası da çok pis. Ya başkanım yani bura niye böyle bu kadar pis ya?
Ne yapayım, iş güçten dolayı uzun zamandır gelmiyordum. Sen temizleyeceksin artık çünkü bu binanın, bu belediye başkanlık binasının yeni temizlikçisi sensin.
Merak etmeyin başkanım. Cillop gibi yaparım vallahi bile. Yeni gibi yaparım, siz rahat olun.
Neyse, sana güveniyorum. Hadi ben gidiyorum şimdi. Ufak bir toplantım var. Sen buraları tertemiz yap, tamam mı?
Başkanım temiz yaptım bile. Tamam, siz gidebilirsiniz. Ben temizlemeye devam edeceğim kirli gördüğüm yerleri.
Tamamdır Ferited, hadi görüşürüz. İyi bak kendine.
Evet, kötü başkan gitti arkadaşlar. Şimdi kişisel odasını temizledik. Normal odasını temizledik arkadaşlar. Bir de köyün hazinesi var. Acaba burası kirli midir? Burası bayağı kirlidir ya. Ana, bu ne? Arkadaşlar köyün hazinesinin kirliliğine bakın. Bu herhalde arkadaşlar kötü başkan gerçekten hiç binayı temizletmemiş uzun zamandan beri. Hemen şöyle arkadaşlar şunları temizleyelim. Şuradan acaba bunu alsam mı ya? Şaka yaptım arkadaşlar, almayacağım ben. Dürüst bir çalışanım ve maaşıma sadığım abicim. Daha fazlasını istemem. Haram paraya göz uzatmam. Tamamdır, burası temizlendi. Evet arkadaşlar, cillop gibi oldu vallahi billahi ya. Cillop gibi oldu ya. Şu odayı gerçekten çok merak ettim ya. Şu odayı bayağı merak ettim arkadaşlar. Kötü başkan yokken girmek istiyorum ve bakmak istiyorum abi. Çünkü çok merak ettim. Acaba bu kadar önemli ne olabilir ki bu odada? Baksanıza radyoaktif simge falan var. Neyse gireceğim arkadaşlar ya. Gireceğim arkadaşlar, ne olacak ki? Kötü başkanın haberi bile olmaz. Hemen şöyle girelim. Oo, şuna bak. Burası gizli kontrol noktası gibi. Ana, kameralar var. Aman Allah'ım abi, şuna bakın. İlk defa böyle bir oda olduğunu görüyorum belediye başkanlık binasında. Burası herhalde gizli bir oda. Aha, burada bir düğme var. Bu arada bir şeye dikkat ettiniz mi? Bakın bu oda tertemiz abicim. Herhalde kötü başkan bu odanın temizliğini kendisi yapıyor. <laughs> Şunlara bakın. Bir televizyonları açtım arkadaşlar. Neyse kapatayım abi. Kapatayım, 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 kapatayım. Neyse şunu da kapatalım. Şunu da kapatalım Ferit ailesi. Şu düğmeyi bayağı merak ettim ya. Bir tane düğme var ve burada duruyor kendi kendine. Ne olabilir ki arkadaşlar? Acaba bilgisayarı falan mı açıyor? He, buradaki şifreyi yazıyor herhalde. Dur bakayım, merak ettim arkadaşlar.
Basacağım bu düğmeye. Acaba bu kötü başkanın gizli bilgisayarı falan mı? Gelin hep beraber öğrenelim. Bastım. Yine açılmadı bilgisayar. Allah Allah, bir şey olmadı arkadaşlar. Ne oluyor ya? Niye o bir şey olmadı? Ve düğme kırmızı oldu. Allah Allah. Acaba bir yerde kötü başkanın gizli geçti falan mı açıldı ya? Acaba bu düğme gizli geçti mi açıyor yoksa başka bir şey mi yapıyor? Anlayamadım yani. Neyse arkadaşlar, buna basmayalım, böyle kalsın bu. Geri kaldırdım arkadaşlar. Ben burayı kapatacağım Ferit dairesi, yani çok da bir şey yokmuş bu odanın. Öyle o televizyonlar var, bilgisayarlar var, kameralar var sadece. Şöyle kapıyı kapatalım. Tamamdır abi, hiçbir şey olmamış gibi. He. Bir şey olmadı arkadaşlar ya, ne olmuş ki? Sadece odaya girip baktım. Sakın yorumlarda oraya odaya girip baktım yazmayın he.
Dediğim gibi başkanım, ben polisliğe devam etmek istiyorum. Ben bu polisle başladığım günden beri köydeki suç oranları %80 oranında düşüş gösterdi.
Evet, biz de senden çok memnunuz gerçekten Ahmet komiser. Köyde gerçekten çok güzel polislik yapıyorsun ve bütün suçları yakalıyorsun.
Bu yüzden başkanım yeni yılda, yani 2025 yılında da polis olmak istiyorum eğer izin verirseniz.
Senden iyi polis büyük ihtimalle bulamayız. Bu yüzden 2025 yılında da görev yapmana izin veriyorum.
Çok sağ olun başkanım. Bu köyde polislik yapmaktan gurur ve onur duyuyorum ve işimi layığıyla yapmaya devam edeceğim.
Neyse tamam, toplantıyı burada bir son verelim Ahmet Bey. İyi bak kendine. Ben şimdi gidiyorum.
Tamamdır başkanım, durun ben size kapıyı açayım. Hadi hoşçakalın başkanım. İyi görevler diliyorum.
Sağ olasın. Ne oluyor lan? Köye ne oluyor?
Başkanım, başkanım, aa, köy ne oluyor başkanım?
Olamaz. Ferited. Ferited ne yaptın sen? Ferited.
Başkanım ne oluyor? Ferit'in ne suçu var ya? Ne yaptı Ferited?
Olamaz. Ona odaya girme demiştim. Kesin düğmeye bastı.
Başkanım düğme, de düğmesi. Ne oluyor bu köy? Düğmeye basınca mı böyle oldu?
Ben ona şimdi göstereceğim. Buraya gel.
Of ya, canım çok sıkıldı arkadaşlar. Temizleyecek bir yer de kalmadı. Nereye temizlesem? Asansörü mü temizlesem? <laughs> Asansör de temiz. Neyse ya, biraz başkan olacağım arkadaşlar. Bakın kötü başkanın odasında oturuyorum şimdi koltuğunda. Ben artık kötü başkanım. Kötü Ferited. <laughs> Merhaba, ben kötü başkan. Ne yapıyorsunuz bakalım, iyi misiniz? Kötü başkanım ben.
Ferited ne yaptığını zannediyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Başkanım ne oldu ya? Başkanım neredesiniz? Nereden sesleniyorsunuz ya? Oh, tövbe bismillah. Neredesiniz başkanım?
Buradayım Keriz. Buradayım.
Başkanım siz ne arıyorsunuz orada?
Dışarı çık da bir ne yaptığına bak sen, ne yaptığını zannediyorsun?
Başkanım ben bir şey yapmadım.
Kim bastı o düğmeye? Babam mı bastı?
Hangi düğme başkanım ben?
Herhangi bir düğmeye basmadım.
Sen onu benim külahıma anlat. Ne yapıyorsun sen? O düğme acil tsunami düğmesiydi.
Acil tsunami düğmesi mi? Başkanım benim bir bilgim alakam yoktur. Ben işi bırakıyorum, haberiniz olsun.
O düğmeye bastığın için bütün köy tsunami'ye karşı uzun oldu. Ne yapıyorsun sen?
Ya başkanım, hayata iyi taraftan bakmak lazım. Bence köy böyle daha havadar oldu, böyle New York gibi oldu köyümüz. New York'u biliyor musunuz başkanım? Aynı onun gibi oldu yani. <laughs>
Başlarım senin New York'una. Oraya gelince işini bitireceğim senin. Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Eyvah. Başkanım tamam. Vallahi başkanım tamam ben. İsterseniz odanızı temizle.
Bırak işi, kovuyorum seni.
Tamam başkanım ya, Allah Allah. Bu kadar sinirlenmenize gerek yok ya. Merak etmeyin başkanım ya. Ne olacak? Böyle daha güzel oldu köyümüz. Ayrıca bu geri dönmüyor mu eski haline?
Dönmüyor. Ne yaptın sen?
İyi, sorun yok başkanım. Ne olacak? Alışırız böyle. Şuralara yol yaparız. Alışırız yaşamaya. Ne olacak ki arkadaşlar? New York gibi bakın arkadaşlar. Manhattan gibi oldu vallahi billahi. <laughs> Resmen İstanbul 4. Levent oldu arkadaşlar. Baksanıza koca koca binalar.
Bugün çok mutluyum. Hadi bakalım şimdi flüt çalacağım. Ne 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 ne. Neyse ya, karnım acıktı. Bakkala gidip kendime birazcık ekmek mekmek falan alacağım abi. O yüzden arabamla bakkala gideceğim. Arabam şekil, önümden çekil. Vallahi kardeşim bu köydeki en hızlı araba bende. En hızlı araba bende, onu söyleyeyim yani şimdiden. Hadi aa, ne oluyor? Ne oluyor oğlum ya? Aman Allah'ım, inanamıyorum. Aşağıya düştüm. Aa! Neyse bari flüt çalayım. Ne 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 ne.
Aman Allah'ım, bu ne ya böyle? Ne olmuş bu köye ya böyle? <laughs> 40 yıldır pilotum. Hayatımda ilk defa böyle bir köy görüyorum abi. Vay canına be. Bu köyü görmek gerçekten çok garip ya. Şuna bakın, köy arkadaşlar havada ya resmen. Havada köy yapmışlar. <laughs> Neyse şimdi uçakla Los Angeles'a gidiyorum. Daha çok yolum var. Buradan Los Angeles'a gideceğim.
Git dedim sana buradan, git dedim.
Ha, tamam başkanım tamam. Ha, tamam başkanım tamam, gidiyorum.
Bir daha seni buralarda görmeyeceğim. Git dedim sana.
Ya tamam başkanım ya, insan olmasın ya. Ne yaptım altı üstü ya? Altı üstü köyü yukarı kaldırmışım. Ne olmuş yani?
Abi bulamadım ya. Abi Ferited evimi bulamıyorum, yardım etsene ya.
Sarhoş'cum evin nerede biliyor musun? Evin ta şurada, görüyor musun bak. Buraya böyle merdiven koyacaksın, üste doğru çıkacaksın. Evin burada.
Abi orada toprak var. Evimdeki mi hep topraktan? <laughs> Gömülü mü yoksa?
Hayır Sarhoş, evin gömülü değil kardeşim. Evin ta üst katta. Buraya böyle merdiven koyacaksın, evine çıkacaksın, tamam mı?
Tamam abi.
Şimdi sarhoşlara suç bulamıyorum arkadaşlar. Zaten kafası gidik. Bir daha bir şu köyün haline bakın. Burada evini bulması imkansız. <laughs> Ana şurada motosiklet var. Baksanıza kim bırakmış motosikleti buraya ya. Neyse motosiklet benim oldu. Hı? Telefon çalıyor. Alo örümcek kız.
Aşkım örümcek çocuk düşüyor, yardım et çabuk yetiş.
Ne? Nereden düşüyor? Nereden düşüyor? Hayır olamaz. Anneciğim düşeceğim. Anneciğim.
Oğlum dur, seni kurtaramam. Eğer kurtarmaya çalışırsam ben de düşerim. Çok aşağıdasın. Bekle, babanı çağırdım.
Anne kollarım güçsüzleşti. Düşeceğim sanayım.
Dayan oğlum dayan. Baban geliyor, dayan.
Oo hayır olamaz. Hayır olamaz. Oğlumuz bekle. Oğlumuzu kurtaracağım. Hemen arkadaşlar o çocuğun altına trambolin koyacağım. Bu trambolinden de arkadaşlar o çocuğun ölmemesine engel olacak. Hemen arkadaşlar şöyle koyalım, tamamdır. Anneciğim dayanamıyorum.
Tamam oğlum, bırak kendini, baban altına trambolin koydu.
Tamam anneciğim düşüyorum. Oğlum, oğlum iyi misin? Oğlum iyi misin? İyiyim babacığım. Oğlum ne yapıyorsun sen Allah aşkına ya? İyi misin sen? Nasıl düşmeyi başardın oraya? Baba çok fena düştüm. Evet oğlum ya. Of iyi ki kurtardım seni. Şu an geç kalsam bir iki de hayatta olmayacaktın. Aramızda olmayacaktın. Biraz dikkatli ol. Baba nereden bileyim? Bir yürüdüm aşağı düştüm. Zor tutundum. Evet oğlum. Köyümüzde bilinmeyen sebeplerden ötürü böyle ayağa kalktı bütün binalar. Çok kayıp. Neden acaba?
Efendim müsait misiniz?
Evet müsaitim, bilim adamı geldi mi?
Evet efendim geldi. Buyurun başkanım, beni çağırmışsınız.
Ya bilim adamı, senin bu hazırladığın düğme vardı ya, tsunami'ye karşı bütün köyü yukarıya kaldırıyordu.
Evet efendim, sanırım o düğmeyi aktifleştirmişsiniz. Bütün köy yukarıya kalktı. <laughs>
Ya kardeşim bir gelsene ya, bunu eski haline çevirmemizin bir yolu yok mu ya? Allah Allah, köy hep böyle mi kalacak?
Yani efendim siz bir kereliğe mahsus yapmamı istemiştiniz. Ben de bir kereliğe mahsus yaptım.
Nasıl bir kereliğe mahsus? Dönmüyor mu bu köy eski haline şimdi?
Yani efendim maalesef üzgünüm, bu çok önemli bir düğme. Bu önemli zamanlarda basılan bir düğme bu.
Sorma ya, temizlikçi Kamil'in bir geldi bastı buna.
Vallahi orasını bilemeyeceğim başkanım, ben ona göre tasarlamıştım. Bu sadece bir kerelik kullanılıyor. Bir daha da geri döndürülemiyor.
He, anladım bilim adamı kardeş. Ben cevabımı aldım. Var ya, ben ne yapacağımı iyi biliyorum o Ferit'e. Sen bittin Ferited. Seni hapse attıracağım.
Ha, başka da bir çare aklıma henüz gelmiyor başkanım.
Ne yapacağız? Şimdi bütün köy hep böyle mi kalacak?
Yani başkanım yol yaparsınız, altını doldurursunuz, köy eski haline geri döner.
Saçmalama be. Deli misin nesin? Olur mu öyle saçma şey?
Ne diyebilirim başkanım, aklımdan sadece bunlar geliyor.
Git be. Git odamdan, çık odamdan, odamdan çık be. Çık odamdan.
Ya tamam başkanım, sakin olun, Allah Allah ya. Bilim adamına böyle hareketler yakışıyor mu hiç ya?
Abbas iyisin değil mi kardeşim? Kendini iyi hissediyorsun.
Birazcık iyi hissediyorum. Birazcık hissetmiyorum. Çok kötü düştüm biliyor musun? <laughs>
Ya aşkım nasıl oldu yani bu köy? Kim yaptı bunu köye
Evet babacığım. Yani kim yaptı? Kötü niyetli insanlar yaptı. Bilmiyorum, çok kötü niyetli insanlar var köyümüzde.
Bunu kim yaptıysa, kimin buna parmağı varsa onun işini bitireceğim. Allah şahidim olsun ki beni bu hale düşüren o kişi, onun işini bitireceğim.
Lan Abbas, haklısın kardeşim, işini bitirmekte ne diyeyim yani, işini bitir yani, bence de kesinlikle bitirebilirsin. Arkadaşlar artık merdivenden kurtuluyoruz. Yeni bir asansör icat ettim. Tarık yine boş boş projeler. Merdiven güzel oğlum, ne icat ettin yine, göster bakalım. Bak kardeşim, yeni asansör şimdi koyuyorum. Tarık bu ne? Asansör dene bakalım. Dur deneyeceğim. Ana! O Tarık bu üste gidiyor. <laughs> Tarık bunu ters koyduk kardeşim, bu üste doğru çıkıyor. Pardon, aşağı koymamız lazımdı. Allah düştüm. Tarık ne yapıyorsun ya? Tamam şimdi çalışması lazım. He şimdi çalışıyor arkadaşlar. Allah burası hazır. Tarık birazcık canın acıyor ama yine çalışıyor Ferited ailesi. Aferin sana Tarık. Bunlara kafan basıyor yani. Aferin. Boş işler müdürüsün ama kafan iyi çalışıyor. Teşekkür ederim.
Biz nasıl eski halimize döndüreceğiz bu köyü, nasıl?
Evet eski haline döndürmemiz lazım. Benim de aklıma bir şey gelmiyor.
Evet aşkım.
Hı?
Ferited, senin işini bitireceğim. Ne yaptığının farkında mısın sen? He? Ne yaptığının farkında mısın?
Başkanım durun, sakin olun, sakin olun. Evet başkanım, elinizi kana bulamayın. Oh.
Kapayın çenenizi. Kapayın. Ferited, bu yaptığın hiçbir şekilde geri çevrilmiyor, biliyor musun?
Başkanım nasıl yani?
Basbayağı işte köyümüz hep böyle kalacak.
Başkanım vallahi özür dilerim. Gerçekten çok büyük pişmanım. Vallahi keşke o butona basmasaydım. Bir saniye. Ferited sen mi yaptın bunu böyle?
He, söylemedin değil mi onlara? Söylemedin.
Evet ben yapmıştım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçeğin sorumlusu benim.
Ne? Sen misin?
Aşkım neden böyle bir şey yaptın?
Buton vardı. Butona bastım ve her şey böyle oldu.
Ve şimdi bugün son günün son sözlerini söyle.
Başkanım durun. Aklıma fikir var başkanım. Buraları düzeltebiliriz.
Sakın yol çekeriz deme. Seni aşağı atmam bir olur vallahi billahi.
Nasıl düzelteceğiz ki? Eski hale çeviremeyiz. Çok zor. Arkadaşlar zaman makinesi. Eğer zaman makinesini atlarsak ve zamanda geriye gidersek bunların hepsi çözülebilir. Oo, mantıklı.
Fena bir fikir değil.
Ferited, senin işini bitireceğim. Senin yüzünden bu hale geldim, işini bitireceğim senin. Tekerlekli sandalyeden kalkamıyorum.
Tamam Abbas, sakin ol. Eski haline geri döneceksin.
O zaman şimdi anladığım kadarıyla sizin bir zaman makinesi yapmanız lazım.
Evet zaman makinesi yapacağız. Aranızda zaman yapma makinesi yapmayı bilen var mı?
Ben bilmiyorum. Bilseydim başkan olmazdım.
Oo bir saniye. Benimkisi geçti, bir tane var. Takip et beni. Gelin benimle. Nasıl ya? Tarık gittin onu mu yaptık kardeşim ya? Ne kadar boş işler müdürüsü. Vallahi yapmıştım kardeşim. Gizli geçtim de. Hadi Tarık indir bakalım bizi. Gelin gelin başkanım, siz de gelin.
Tarık, eğer yalan söylüyorsan var ya sana çok fena ceza keserim he.
Yalanım yok canım başkanım. Gelin gelin.
Ferited sen de gel. Aa işte burada. Nerede Tarık, nerede? Burada mı gerçekten de? Aa işte bu. Hadi o zaman Abbas falan da alalım. Herkes alalım. Buraya gelelim ve zamanla geriye dönelim. Oğlum bir saniye. Sadece senin zamanla geriye dönmen yeterli. Çünkü olayı sen başlattın. Ha, doğru söylüyorsun. O zaman ben zamanla geri döneyim ve o düğmeye basmayayım. He. Evet, bu sayede zamanı değiştireceksin ve hiçbir zaman böyle bir şey olmamış olacak.
Mesela seni işten almasam, işten kovsam seni hiçbir zaman böyle bir şey yaşanmayacaktı.
Tamam başkanım, sakin olun Allah aşkına. Tamam, sakin olun. Lütfen sakin olun başkanım, kalbiniz duracak.
Ee!
Tamam, başkan bayağı sinirlendi. Neyse ben girdim makineye Tarık. Şimdi makineyi çalıştır kardeşim. Evet, şimdi şalteri çektiğim gibi zamanda yolculuk yapacaksın. Ne oluyor? Sesler geliyor abi, ne oluyor? Hı? Ne oluyor be? Ana! Gördünüz mü? Zamanda geriye gittim.
Tamamdır Ferited, neyse hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz başkanım. Bakayım arkadaşlar köye. Aha, köyümüz eski halinde. Bakalım odaya arkadaşlar. Aha, oda burada arkadaşlar. Evet, girmeyeceğim odaya. Girmeyeceğim Ferit ailesi. Valla ben nasibimi aldım. Girmiyorum, bakmıyorum, merak etmiyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı Ferit ailesi. Görmüş olduğunuz gibi köyümüz eski haline geri döndü. Tabi Abbas ve Tarık'ın bundan haberi yok arkadaşlar ama en azından köyümüz eski haline değil. Şu anda yeni halinde arkadaşlar. Size çok seviyorum. Sağda solda tıklayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.